Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle son çıkan yeni akıllı cep telefonlardan Samsung Galaxy S20 Fan Edition'ı inceliyoruz. Tasarımından başlayalım. Cihazın genel tasarımında sağ tarafında power butonu, hemen üst kısmında ses kontrol butonları yer alıyor. Alt kısmında hoparlör, Type-C girişi ve mikrofon, tepe kısmında ise sim kart ve microSD kart kızağı slotu var. Arkasına baktığımızda sol üstte dikey şeklinde tasarlanmış üçlü kamerası ve LED flash ışığı yer alıyor. Boyutlarından da bahsedecek olursak cihazın boyu 159.8 mm, genişliği 74.5 mm, kalınlığı 8.4 mm ve ağırlığı ise 190 gram kadar. Telefonun büyüklüğüne nazaran ağırlığı oldukça hafif ve elde tutuşu da gayet rahat ve konforlu. Kameralardan bahsedecek olursak telefonun arkada 3, önde 1 olmak üzere toplam 4 kamerası mevcut. Ana kamerası 12 megapiksel çözünürlüğünde ve f1.8 diyafram değerine sahip. Geriye kalan kameralardan geniş açılı kamerada 12 megapiksel çözünürlüğünde f2.2 diyafram değerinde ve son kamera olan telefoto kamerada 8 megapiksel çözünürlüğünde ve f2.4 diyafram değerine sahip. Ön kamerası ise 32 megapiksel f2.2 diyaframdır. Ayrıca portre modu özelliği sayesinde daha profesyonel fotoğraflar elde edebilirsiniz. Ekran özelliklerinden devam edelim. 6.5 inç ekran boyuna sahip olan Galaxy S20 Fan Edition 2400'e 1080 piksel çözünürlük sunuyor. Süper AMOLED ekran ve ön kamera delik çentik şeklinde ekrana konumlandırılmış. Telefonun ekranı bu büyüklük ve çözünürlükle beraber 405 ppi piksel değerine ulaşabiliyor. Ayrıca ekran kasa oranı da %85.52 ve 120 Hz ekran yenileme özelliğine sahip. Bu özellikler oldukça iyi çünkü telefonu elinize aldığınızda tamamen ekran içine odaklanıyorsunuz ve telefonu kullanırken çok daha fazla keyif alıyorsunuz. Telefon 16 milyon renk sayısına sahip kavisli bir AMOLED ekranı mevcut ve Corning Gorilla Glass 3 teknolojisini kullanıcılarına sunuyor. Donanım kısmında ise Samsung Exynos 990 işlemcisinden güç alan Galaxy Fan Edition'ın işletim sistemi ise Android 10 ile geliyor ve kullanıcı arayüzü ise Samsung One UI. Depolama kısmında ise cihazda 6 GB RAM ve 128 GB dahili depolama mevcut fakat bu depolama alanı size yetmiyorsa ek 1 TB'a kadar microSD kart ile alanınızı daha fazla genişletebiliyorsunuz.
Cihazda ekran içi parmak izi ve yüz tanıma sensörü de mevcut. Sizin de gördüğünüz gibi gayet hızlı çalışıyor. Pil gücünden de bahsedecek olursak cihazda tam tamına 4500 mAh'lik bir bataryanın bulunuyor. Bu batarya 25 Watt hızlı şarj olabiliyor. Siz de bu akıllı cep telefonuna sahip olmak isterseniz sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.